Helikopter geliyor, bir yerlere konuşsam.
Gnusmas'tan herkese merhabalar. Rust'a tekrar başladık. Yanımda Buğra var. Bir de tanımadığım bir çocuk daha var. Onu Buğra. Buğra.
Çekil önümden oğlum ya, çekilsene kardeşim.
<laughs> Battlefield serverında oynuyoruz. Fena çatışmalar var. Belki sesim bile size zor gidiyordur şu an.
Bak bir alan aklınızı sikeyim, tamam mı?
Ya şu su deposundakini vurun.
Vur şuna, vur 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 vur.
Su deposundakini vurun.
Headshot koydum.
Nerede?
Ölmedi.
Ölmez onlar amına koyayım. Ölümsüz o. O pist yapan kimdi? Bak onun anasını s- Abi bak.
Oğlum.
Oğlum ben de duydum da yakında kimse yok. Aa, headshot
Lan.
Yavşan biri.
çektim orospu çocuğu.
Allah kahretsin, düştüm.
Kim düştü?
<laughs>
Ben. Yukarı geliyorum, yukarı geliyorum.
İşsiz bize kadar gelmiş pist pist yapıyor.
Abi duymuyor mu sesleri? Sen nereden duyuyorsun? Of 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 of, fena sıkıyorlar.
Uf, çaktım hepsini. Düştü mü düşmedi.
Fena fena sıkıyorlar. Oğlum saplıyı kim bitirdi?
Düşmedi.
Ona ben de sövdüm daha demin de ikiniz de cevap vermediniz aga. Bir yere konuşlanmamız gerek, helikopter son için bize gelecek.
Ya şu oğlum ölmüyor bu ya. İki kere es attım ya.
Oo, tek oradan sıkmıyorlar.
Aynen arkamızdan da var. Önden de var. Kesin araya abi.
Senin ben ağları. O hala su borusunun orada mı aga?
Evet evet.
Etrafından dolaşıyorum.
Aa.
Ben ondan A F K kalacağım.
Ölsene orospu çocuğu. Ödüm bokuma karıştı. T P'mi kabul ettin değil mi sen benim?
Ben etrafından dolaşıyorum şu an.
La sana diyor. T P'mi kabul ettin değil mi? Helikopter bana, helikopter düşüreceğim, helikopteri düşüreceğim, bekleyin.
Ben mi?
Vurdum ama ananı sikeyim, bana ateş ediyor.
F P S düştü lan.
Vurma ananı sikeyim. Aga bana T P atın, helikopter düşürelim. Atın atın. Hadi hadi acil atın acil. Helikopter düşürüyorum ben.
Kabul et.
Bolt'la helikopter düşürme keyfi. Aga bize gelirse yarrağı yedik yalnız, açıklıktayım ve bana sıkıyor şu anda.
<laughs> Ne oluyor lan? Ya oğlum.
Füze attı amına koyayım.
<laughs> Bu kim lan?
Amına koyayım ya, füze fırlat.
Şerefsiz.
Orospu çocuğu.
İndirdim ipneyi.
Helikopter orada mı hala?
Bilmiyorum vallahi, öldüm. Ananı sikeyim. <laughs> Headshot yedim lan.
<laughs> Gördüm. <laughs> Aga amına kodum helikopteri ya. Şerefsiz.
<laughs> Tam şerefsiz ya.
Adam ya, ben adamlar çatışıyor diye ben helikoptere sıkıyordum uzaktan. Biri var.
Ya oğlum. Neredesiniz?
Ben bir yerde pusudayım şu anda kanka. T P'ye atabileceğim bir durumdayım, atabilirsin.
Dur atacağım.
Yani inşallah yakından silah sesleri çok yaklaştı ipneler ama.
Lan benim doğduğum yerde savaş var hep ya. Helikopter.
Aa, arkamda çatışma var.
T P'yi kabul et. F P S'im fena düştü ya.
on beşe düştü amına koyayım, sen ne diyorsun?
<laughs> Şu an bana sıkıyorlar. Ya sokarım böyle patrol helikoptere ha. Bu ne ya?
Bize attı. <laughs>
Ya oğlum. Amına koyayım, oynamıyorum lan. Oynamıyorum. Amına koyayım böyle oyun. Oynamıyorum.